İyi akşamlar dostlar. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi üç seans açıldıktan hemen sonra yarım saat sonra on otuzda Kamuyu Aydınlatma Platformu arkadaşlar Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret A Ş'den yeni bir iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Baktığımız zaman bize ne diyor hemen kontrol ettiğimiz zaman arkadaşlar sözleşme imzalanması, hemen bakalım değerine kadarmış. Şirketin cirosuna olumlu etki yapacak diye karşımıza çıktı. Aselsan, TUSAŞ, TUSAŞ, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ile uluslararası bir müşterisinin son kullanıma yönelik toplam bedeli seksen yedi milyon iki yüz yetmiş beş bin beş yüz yirmi üç Amerikan doları olan bir ihracat sözleşmesi imzalanmıştır. Söz konusu sözleşme aviyonik sistemleri kapsamakta olup teslimatları iki bin yirmi yediye kadar gerçekleşecektir arkadaşlar. Yani ciddi bir rakam seksen yedi milyon arkadaşlar, Türk lirası karşılığı da iki milyar üç yüz elli altı milyon dört yüz yirmi beş bin T L'ye yakın arkadaşlar. Ciddi bir rakam. Hayırlı olsun arkadaşlar. Neticede ihracat demek Türkiye'ye giren, e, para demek arkadaşlar. Ekonomimize kazandırılan ivme demek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.